Evet, sekizinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. Aşağıda günlük hayatta kullandığımız bir ayna verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi ışığı geçirme durumuna göre ayna ile aynı grupta yer alır diye bana soruyor. Şimdi aynanın üzerine biz ışık ışınlarını gönderdiğimizde aynanın arka tarafına ışık ışınları geçmez. Aynanın içerisinde bir görüntü oluşur. Dolayısıyla aşağıda biz opak bir madde arayacağız. Yarı saydam, evet, toprak opak bir madde. Evet, cevabımızı bulduk. B şıkkı. Maddeler ışığı geçirme durumlarına göre saydam, yarı saydam ve opak olmak üzere üçe ayrılır. Saydam cisimler ışığı geçirirken opak maddeler ışığı geçirmez. Cisimlerin günlük hayattaki kullanım alanları düşünüldüğünde aşağıdaki işlemlerden hangisi yanlış olur diye bana soruyor. Tuvalet ve banyoda eğer cam kullanılacaksa buzlu cam tercih edilmelidir. Evet, orada net bir görüntünün oluşmaması gerekiyor. Işık ışınlarının büyük bir çoğunluğunun içeriye geçmemesi ve içeridekini görmememiz gerekiyor. Bu doğru. Mağazaların vitrinlerinde kalınlığı az olan camlar tercih edilmeli. Evet, ürünleri daha rahat görebilmemiz için daha ince camlar tercih edilmeli vitrinlerde, doğru. Arabaların ön camlarında yarı saydam olan filtreler monte edilmeli diyor. Şimdi arabaların sen ön camlarına yarı saydam filtre monte edersen senin bu görüşünü azaltır. Bu da olumsuz bir şeydir. Uygun bir uygulama değil bu. Yanlışı bulduk. Hediye paketlerinde opak maddeler tercih edilmeli ki içerisinde ne var görülmesin. Doğru. Kullanım amacına göre iki farklı gözlük aşağıda verilmiştir. Bu gözlüklerle ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. Numaralı gözlük saydam maddeye örnektir. Evet, ışık ışınlarını geçiriyor, doğru. Güneş gözlüğü opak maddeye örnek verilebilir. Opak değil, yarı saydam, ışık ışınlarının bir kısmını geçiriyor. Zararlı olanları geçirmiyor, engelliyor. O zaman opak diyemem buna. Opak olsa zaten göremem. Gitti. İki gözlükte de camdan geçen ışınlar vardır. Evet, numaralı gözlükte geçen ışın daha fazla, güneş gözlüğünde geçen ışın daha az. Aşağıda özdeş fenerlerle aynı kalınlıktaki iki farklı cisme ışık tutulduğunda e, oluşan durum bize görselde verilmiş. Bu cisimler aşağıdaki maddelerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Şimdi birincisine baktığımda ışık ışınlarının büyük bir çoğunluğunun arka tarafa geçtiğini, yani saydam bir madde olduğunu ben gözlemleyebiliyorum. İkincisinde bir miktarı arka tarafa geçiyor. O zaman bu yarı saydam bir madde. Bire ben saydam bulacağım. İkincisine yarı saydam bulacağım. Hemen bakalım. Hava, sis. Evet, o zaman A şıkkından cevabı bulduk. Biz birincisinin saydam olması gerekiyordu. Zaten başka saydam şıklarda yok.
Odasındaki pencerenin camlarını X, Y ve Z maddeleriyle kaplayan bir öğretmen dışarıdan bakıldığında şekildeki gibi görünmektedir. Buna göre verilen maddelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şuradaki Z maddesi yarı saydam. Y maddesi saydam. X'ten hiçbir şey göremiyormuşuz. O zaman bu opak bir cisim. Y maddesi ışığı geçirir. Hemen bakıyoruz. Evet, Y maddesi ışığı geçiriyor mu? Geçiriyor. Doğru, saydam bir madde. Z maddesi gelen ışığın hepsini geçirir. Z maddesi hepsini geçirmez. Yarı saydam bir madde olduğu için kısmen geçirir. Bir kısmını geçirir, bir kısmını geçirmez. Yansıtır ya da soğurur. Yanlışı bulduk. Ama emin olmak için bakalım. X maddesi ışığı soğurur ya da yansıtır. Evet, opak cisimler ışığı soğurur ya da geldikleri ortama geri yansıtır. Doğru. Çerçeve ışığı geçirmeyen bir maddedir. Doğru. Opak bir maddeden yapılmış çerçeve. Cevabımız B oldu. K, L ve M cisimlerine gönderilen eşit miktarlardaki ışınların cisimlerden geçme miktarlarını gösteren grafik bize aşağıda verilmiş. Buna göre bu maddeler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi incelediğimde burada L'den hiç ışık ışınının geçmediğini ben gözlemliyorum. O zaman L'nin opak bir madde olması gerekiyor. Burada M'de de K'dan daha fazla ışık ışınlarının geçtiğini gözlemleyebiliyorum. Hemen bakalım. K cam, M'de daha fazla geçmesi gerekiyor. Duvar demiş, opak bir madde. Bunu eledim. K'ya buzlu cam demiş. Tamam. L tahta olabilir, opak bir cisim. M'den daha fazla ışık ışını geçmesi gerekiyor. Yağlı kağıt olabilir. Tamam. Cevabımızı bulduk. Çünkü yağlı kağıttan buzlu cama göre daha fazla ışık ışınları arka tarafa geçiyor. Ama emin olmak için bir diğerlerine bakalım. K'ya tahta demiş. Opak bir madde tahta. Eledim. K'ya cam demiş. Saydam. E, karton demiş, opak ama buzlu cam demiş. Bakın M'de daha fazla ışık ışını geçmiş. Buzlu cam olamaz bu. Eledim. Cevap B şıkkı. Aşağıda gözlüğü buğulanan bir öğrenci verilmiştir. Soğuk havalarda maske taktığımızda gözlük camı buğulanır ve görüşümüz bozulur. Buna göre hangileri söylenebilir diye bana sormuş. Cam saydam bir maddedir. Doğru, saydam bir madde. Buğulu cam opak maddedir. Hayır, opak değil, yarı saydam bir madde haline dönüşüyor. Gitti. Saydam maddeler uygun koşullar sağlandığında yarı saydam olabilir. Evet, burada cam buğulandığında yarı saydam hale geliyor. Bu da doğru. O zaman bir ve üç. İçinde su bulunan cam bir kap ve bir, iki, üç numaralı konumlar aşağıda bize verilmiş. Gözlemci her zaman kendi hizasında yer alan kelebeğe bakmaktadır. Buna göre kelebeğin görüntüsü aşağıdakilerden hangisinde doğrudur diye bana soruyor. Birinci konumdan bakıldığında görüntü en bulanıktır. Hayır, buradaki konumları incelediğimizde kelebeğe en yakın olan konum birinci konum. Dolayısıyla bunların içerisindeki en net görüntü birinci konumda elde edilir. Gitti.
İkinci konumdan bakıldığında görüntünün kalitesi en iyidir. Hayır, en iyi birinci konum demiştik. Gitti. Üçüncü konumdan bakıldığında kelebeğin görüntüsü ikinci konumdan daha net gözükür diyor. Hayır, burada ikinci konumdan daha net gözükmez. En net bir, sonra iki, en bulanık ya da en kötü görüntü diyelim üçte elde edilir. Birinci konumdan bakıldığında kelebeğin görüntüsü üçüncü konumdan net görünür. Evet, doğru ifademiz bu. En net birdi çünkü.